E, şimdi Kozmik Anafor ve Astroder'in kıymetli e, yöneticileriyle kısaca bir e, röportaj yapacağız. E, sonuç olarak e, ilk başta ladies first diyoruz tabii ki. Bayanlardan başlayalım. Hocam sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl faaliyetler içerisindesiniz?
Ben Kozmik Anafor yöneticisi, aynı zamanda Astroder Dernek kurucusu Hilal Fidan. Ee, biz dokuz senedir aslında Gökyüzü ve Bilim Festivali yapıyoruz Olimpos'ta. Ee, bu festival aslında e, Hypatia Bilim'in de paydaşı olduğu bir festivalde. Şimdi Hypatia Bilim öncülüğünde yapılan e, Hypatia Bilim İletişim Festivali'nin biz de astronomi ayağına destek veriyoruz. O yüzden bu festivalde astronomi kısmında gördüğünüz her şey, aynı zamanda amatör telsizcilik, su roketi gibi yarışmalar da e, bizim e, inisiyatifimizle yönetilen etkinlikler.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Hocam sizi
Ben Şükran Kumaş, aynı şekilde hem Kozmik Anafor hem Astroder'den. E, Astroder'i yeni kurduk. Çok yeni bir dernek. E, daha kurumsal zeminde etkinliklerimizi yapabilmek adına kurduk. E, aslında biz zaten dokuz yıldır Olimpos Gökyüzü Bilim Festivali'ni yapıyoruz Kozmik Anafor olarak. E, şimdi bunu daha kurumsal bir zemine taşıdık. E, Bundan sonraki süreçte e, Astroder üzerinden etkinliklerimizi yürüteceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim. Bizler de tabii ki doğal olarak sizin yapmış olduğunuz bu değerli çalışmaları e, şahsi hesaplarımızda, diğer tüm platformlarımızda paylaşacağız. Şimdi e, size de sözü bırakayım.
Teşekkürler. Ee, biz iki arkadaşımızla birlikte Astroder'i kurduk. Astroder olarak amacımız aslında bu tür bilim festivallerine olabildiğince fazla destek vermek, katılmak e, ve kendi e, organizasyonumuzda e, bu tür bilim platformlarına yer vermek. Biz bilimin fiziksel olarak insanlarla yüz yüze yapılmasının bilim iletişimi açısından çok büyük bir önem arz ettiğini düşünüyoruz. Ve bu yüzden aslında bu, e, bunu daha kurumsal bir e, çatı altında birleştirmeye karar verdik. Bu yüzden Astroder'i kurduk. Zaten Hilal'in de ve Şükran'ın da bahsettiği gibi daha önce dokuz yıldır bu tür organizasyonları düzenliyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim Ali Göl e, hocam değil mi?
Evet, Ali Göl.
Peki, çok çok teşekkür ederim değerli katılımlarınız için.
Sizlere desteğiniz için biz teşekkür ederiz.
Biz de bir, birlikten kuvvet doğar e, felsefesiyle yola çıktık. E, iyi ki de buradayız, iyi ki de sizleri tanımışız, iyi ki de e, güzel şeyler içerisindeyiz diye düşünüyorum. Tekrar başka etkinliklerde buluşmak üzere. Çok teşekkür ederim.
Tekrar buluşmak üzere.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.